Tek alıyorum. Hakkınızı helal edin.
Dal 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 dal
Geliyorum geliyorum geliyorum
Devam devam devam
alırsın dal.
geliyorum geliyorum.
devam.
Oo!
Oo.
Tek yedi.
Gel buraya, gel buraya gel. Öbür adaya geçiriyor. Gel buraya, nereye gidiyorsun?
Tavuk hızlı mı Hasan peki?
Tavuk hızlı kanka, bayağı hızlı da. Yalnız öbür şey goblin daha hızlı.
Onları yakalayamıyorum şu an Hasan.
<laughs> Allah'tan olması gerekiyor.
Vallahi yakalayamıyorum.
Birine de alacağım. Nereye attım bombayı? Vur buraya. <laughs> Bir şey vardı ya, nereye atıyorsun diyor.
Oğlum lan Malkoç.
Dördeyim hadi.
Oğlum sana giriş yok lan buraya Malkoç.
İlk üçteyiz, üçümüz de iyi kastık, bırakmayın.
Gel buraya Malkoç.
Son 20.
Gel. Sana bu oyunu oynatmayacağım Malkoç.
Bitti. Az kaldı. Çok az kaldı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Squad Busters bölümüyle karşınızdayız. Bu videomuzda üçlü takım halinde Squad Busters oynadık. Bu arada kanalımıza 16 yeni abone katılmış. Desteğiniz için teşekkürler. İyi seyirler. Hadi oyuna. Savaş çayırı, ağaç devler.
Ağaç devler.
Gayet güzel.
Ağaç devler haritası güzel.
Oo.
Ne geldi ya? Dynamite geldi yine ya.
Abi ben koltukta başladım bile.
Baba ben Goblin'i aldım ya. Goblin'i akıyorum şu an. Hemen ikinci sandık.
Ya inşallah.
Vur baba, vur baba, vur. Şu üçü tamamlayalım da hemen alalım ya.
Sen vur abi.
İkinci sandığım da Greg geldi la.
Vur iskelete. Vur iskelet, vur iskelet.
Ağaçlara da dalıyorum.
Hadi ya. İyi bir şey gel.
Abi
Colt. Colt al. Colt. Devam et abi. Deve, deve, deve dal.
Güzel, ben barbarla devam ediyorum.
Devam, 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 devam.
Koltuğumu da aldım.
Tamam. Şu an iyi.
Üçlü takımı güzel vurdum ben.
Tamam, git git git. Lan bana. Tamam gitti.
Evet. Şimdi benim ikinci koldum da geldi. İkinci koltukla akmaya devam ediyorum. Müco durumlar sende nasıl?
Abi ben de ikinci koltuktayım zaten, arkandayım hemen.
Ama ben üçüncü koltuktayım artık. Fusion'u tamamladım.
Sevme, ben de üçüncüyü tamamladım. Hemen arkandayım.
Yetiş bakalım bana Müco. Artık şu büyük canavarları keseyim biraz ya. Ulan bakayım etrafta var mı? Evet, şunları alalım ufaktan.
Ben
Gelme lan sen buraya.
Hadi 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 hadi.
Sokmam seni buraya.
gördüm, bende de varmış bir tane, ben de gidiyorum oraya.
Güzel güzel, şu büyüyü şurada devirirsem iyi altın bırakır bana.
Evet. Yalnız benim burada biri sokmayacak. Gel bakayım sen, gel gel. Sen bana büyü aldırmadın, gel. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Nereye? Sen gelmeden önce bunu düşünecektin kardeş. Bunu düşünmeden gelirsen böyle patates olursun.
Güzel güzel.
Abi taktiğim bu. Gördüğüme dalıyorum ben.
Ben takımı kurdum.
Şu an dışarıdan biri birinci.
Hasan sen ne yapıyorsun lan? Bomba mı atıyorsun hala?
Bombaya <laughs> devam.
<laughs> Bombacı Hasan!
Yanıma da iki tane küçük Colt aldım bebek.
Oo.
Onunla vurup duruyoruz, bakalım ne olacak.
O birinciyi bulmak lazım. Birinci neredeyse.
Kankalar ben merkeze doğru giriyorum artık. Merkezi deşeceğim.
Devam devam. Vur ağaca, vur ağaca, vur. Birazdan biz de kasılacağız kardeş.
Abi ben birini daha öldürdüm. Birini daha öldürdüm.
Al şu sandığı da. Colt al abi. Colt al. Devam. Dev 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 dev. Devam abi. Sonra ağaçlara. Sonra ağaçlara.
Ben merkezdeyim. Merkezi tutuyorum şu an.
Geliyorum, ben de geliyorum merkeze. Bir koltuğu aldım. Geliyorum.
Tamam, devam devam devam. Müco benim, Müco benim.
Oğlum tamam lan, çekil lan, çekil lan, ben merkeze giriyorum. Çekil.
Uşak merkeze gelin, merkeze. Merkez kalabalık.
Geliyorum birazdan.
Abi ben ağaca giriyorum. Haberiniz olsun. Hasan gel, sen ganimeti al. Hadi Ahmet, Ahmet sen beni korumaya geç hacı.
Geliyorum geliyorum, ağaca ağaca.
Ahmet sen beni korumaya
Ağaca
Tamam ben yukarı tarafındayım.
geç.
yardım edeceğim.
Yukarı tarafındayım. Burada bir dartçı var. O dartçıya vuruyorum şu an.
Ağaca
Vur abi.
Dartçıyı gömüyorum.
yardım etme payımı
Getirme, getirme.
17 yaşında dartçı.
aldım.
Bana getirme, bana getirme, aşağı getirme.
Sana kaçıyor. Dur kovalıyorum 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 kovalıyorum.
Aşağı getirme.
Tamam o ortaya doğru geçti, tamam.
Uuu, ganimete bak, ganimete bak, ganimete.
Merkeze geçen bir köprüyü tutuyorum arkadaşlar.
Geç abi.
Tamam ben merkezin yukarı tarafındayım. Yukarı tarafı tutuyorum.
Abi ben bir ağaca daha gireceğim, haberiniz olsun.
Tamam. Devam. Şuradakileri de keseyim diken içinde.
Baba şu yukarıda bir adam var. Şunu bir kovalayayım. Git lan buradan.
Çık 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 öldürüyor.
Git.
Bu dikenler bir de yavaşlatıyor.
Yavaşlatır yavaşlatır, tehlike.
Abi ben girdim, girdim, ağaca girdim, ağaca girdim.
Tamam güzel.
Abi koru beni, koru beni, koru beni. Bir kişi daha var.
Geldim geldim geldim.
Bir kişi daha geldi.
Onu aldım, onu aldım çıktım. Onu aldım çıktım.
Helal be, adamsın be, adamsın be. Adamsın. Uuu, ganimete bak, ganimete bak. Gel, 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 gel.
Oo Müco oğlum sıralama çok
Beyler toplan, toplan.
Müco ne yaptın?
arttı lan.
2-3'e katlamışsın ya.
Baba farkı koydum, farkı koydum ben burada.
Oğlum 2-3'e katladın lan aynen.
Oo. Ücretsizden bir koltuğu aldım. Ücretsizden bir koltuğu aldım. Abi toplayın elması, ben şu ikinci ağaca doğru giriyorum.
Bak aramıza biri katılmış. Bak üçüncüyü öldürün, üçüncüyü. Ben dördüncüyüm şu an.
Abi ben dalıyorum, ben dalıyorum hafiften. Ben dalıyorum. Yine desteğe gelin, ne olur ne olmaz, belli olmaz.
Ben yukarı taraftayım. Aşağı doğru iniyorum hafif.
Abi o zaman ben tek dalıyorum. Hakkınızı helal edin.
Dal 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 dal,
Geliyorum, geliyorum,
Devam devam devam
alırsın dal.
geliyorum, geliyorum, geliyorum.
devam.
Oo!
Oo.
Tek yedi. O nasıl bir hasar lan öyle?
Abi çok kastın, ne olacak Müco?
Çok iyi çok iyi Müco.
Çok fena kastım. Abi şu ağaca giriyorum. Ya kimse kaldı mı bilmiyorum ama rahat rahat giriyorum ben bu ağaçlara.
Gir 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 gir.
Tamam güzel.
Gel abi gel, şunun ganimetini alalım.
Baba yukarı tarafta bir adam var, onu da kovaladım.
Şu an 3 bizim. Şu an 3 bizim.
Çok güzel çok güzel. İlk üçü aldık.
Şu ağacı alın abi, ağacı alın abi, ağacı alın.
Tamam yukarıda sadece bir adam var. O da
Ağacı alırken
Oy
dışarıda kaldı.
ölmeyin.
oy oy oy, ganimete bak, ganimete bak, bak ganimete bak.
Güzel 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 güzel. Elinize sağlık. Ne yapmışız abi?
Abi bitti, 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 bitti.
Müco 302. Ben ikinciyim.
Abi gayet güzel bitti.
Aynen aynen. İlk üçü aldık.
Bir
Bir kişi de dışarı kaçtı, o dediğim kişi.
kişi yaşamış abi.
Yine Savaş Vadisi.
Savaş Vadisi, Hırsız
Hırsız
Hırsız Goblin aklını.
Goblin aklı.
Goblin.
Seversiniz hırsız goblinleri.
Abi benim en sevdiğim ya.
Hadi bakalım. Ya bu sefer iyi bir şey geldi diyecektim. Tavuk geldi.
Kedi de olsa ne olur?
Kedi de değil.
Ne?
Tavuk.
Tavuk iyi, en azından koşarız. Yapacak bir şey yok. Devam.
Abi ben Colt'umu yine aldım ya.
Devam. Vur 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 vur.
Ben Greg'imi aldım baba. Ağaçlarla başlayacağım.
Lan bu ibikliyor lan bu.
<laughs>
Oğlum vur lan.
Hadi Greg. Oğlum bu Greg'de de ağaç bulamayınca kanser ediyor lan adamı.
Vur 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 vur. Hadi bak. Bu oyunda birinci olmam lazım. Hadi bakalım.
Abi ben bir Dynamic'te çektim.
Devam. Kolda aldım. Tamam devam.
İkide de Goblin geldi.
Kolda aldım. Güzel. Şunlara vurmam lazım. Bunlar çok kaçıyor ya. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Öbür adaya geçiriyor. Gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Tavuk hızlı mı Hasan peki?
Tavuk hızlı kanka. Bayağı hızlı da. Yalnız öbür şey goblin daha hızlı. <laughs> Sıkıntı. Allah'tan kol aldık. Tamam.
İkinci Greg'i aldım ben de.
Cadıyı aldım. Cadıyı aldım. Ağaca bekledim. Ağaç yok. Grek yok.
Devam devam, bekleme, devam. Devam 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 devam. Al onu da. Sandığı da al. Colt.
Abi Colt gelmiyor abi.
Colt.
Bir tane geldi
Colt devam.
Ben bayağı yavaş kaldım ya.
Colt ya.
Ben de kolda aldım da.
Ben iki tane aldım. Colt aldım. Devam devam devam. Öldür öldür. Ya çok hızlı koşuyor bunlar ya.
Güzel güzel. Ben Paso Dynamic'te
Oğlum vur.
Oğlum
devam ediyorum.
Ha, kutuyu da aç.
biz peşinden koşamıyoruz bile. Sen en azından koşuyorsun peşinden.
Colt'u devam. <laughs> Colt'u üçledim. Tamam.
Tavuk var, en azından koşuyoruz. Biz tavuk yok ki bizde.
Yumurta vermiyor ama.
<laughs>
Benimki Dynamic tutturamıyor ki, bombayı tutturamıyor.
Tamam, güzel.
Koldu ikiledim koldu.
Güzel güzel. Ben bayağı iyiyim.
Geri dönüşüm iyi olacak.
Güzel güzel, ben de toparladım biraz.
Güzel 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 güzel. Geç.
Ben de koldu. Şu an daha yeni üçledim.
Geç köprü. Geç köprü.
Daha yeni üçledim.
Yalnız koşanlar çok güzel altın ve elmas veriyor arkadaşlar.
Koşanları yakalayamıyoruz biz şu an Hasan.
<laughs> Colt olması gerekiyor.
Vallahi yakalayamıyoruz.
Birine de alacağım. Nereye attım bombayı? Vur buraya. <laughs> Bir şey vardı ya, nereye atıyorsun diyorlar. Devam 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 devam. Vur.
Güzel.
Bak bunlardan çok güzel kastım arkadaşlar. Şu an birinciyim. Bak hep koşanlardan kastım.
Abi ben merkeze girdim bu arada.
Alamıyorum, alamıyorum. Onları alamıyorum ha.
Ben de merkezdeyim.
Şimdi yeni yeni almaya
Ben de
Merkezdeyim abi, merkezdeyim.
başladım ben de.
merkezdeyim. Al şu ücretsizi de al. Oğlum kaçma be. Kaçma kaçma kaçma.
Vallahi ekibi de gayet güçlendirdim şu an. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Merkeze girmeden önce nereye kaçıyorsun?
Müco yine birine mi daldın Müco?
Gel. Yok kanka, heveslensin, tekrar geri döneceğim. Bak şimdi bak, heveslendi bak. Kaçtın zannettin değil mi? Gel lan buraya gel.
Aldın mı bari?
Nereye kaçıyorsun? Gel. Gel lan buraya. Nereye kaçıyor? Bir. Gel sen de gel. Sen de gel. Sen de gel arkasına. Sen de gel. Sen de gel.
Beyler ben de merkezdeyim.
Oğlum alırım değil mi? Alırım değil mi?
Merkeze takılıyorum.
Alırım değil mi lan? Dur alacağım.
Aldın mı? Aldın mı?
Abi çok riskli. Benim etrafım sağ sol saldı. Bana desteğe gelin.
Baba toparla oraları.
Tamam tamam tamam.
Gel bana desteğe gel.
Ora kalabalık. Ora kalabalık.
Gel lan buraya Malkoçoğlu. Gel lan buraya Malkoçoğlu. Oğlum Malkoçoğlu seni yakalayacağım lan. Oğlum bu Malkoçoğlu iyi kaçıyor lan.
Dikkatli olun, ben köprüyü tutuyorum bak arka tarafta.
Gel buraya Malkoçoğlu. Gel buraya Malkoçoğlu.
Merkeze doğru geliyorum şimdi.
La bir git oğlum, seninle mi uğraşacağız ya? Tamam.
23 saniye kaldı merkeze.
Gel. Tamam sen gel, sen gel. Net Stark gel buraya.
Yalnız o Malkoçoğlu'na bayağı kafayı taktın ha.
Mahvoldu. Devam.
Kanka o Malkoçoğlu buraya giremez artık. Onu bir bilsin.
Müco yanındaki benim. Müco yanındaki benim.
Abi ben aşağı taraftayım zaten.
Tamam devam et.
Sen bana uzak dur, ben canavar kesiyorum.
Tamam güzel. Tamam
Sakin
Ben büyük
tamam.
sakin.
canavarlarımı kesiyorum usul usul.
Tamam güzel.
Ortadayım. Oo, goblinlere bak. Nasıl çıktılar hep şeyden,
Geliyorum, geliyorum.
Aynen.
merkezden.
Uf. Şu an köprüyü tuttum var ya.
Geldim, geldim.
Köprüden gelene geçene vuruyorum ya. Çok iyi ya.
Aşağı gel abi. Ben merkeze gel. Merkeze çıkın.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Köprüyü tuttum bırakmıyorum. Bura çok <laughs> yağlı oldu.
Abi benden uzak dur.
<laughs> Müco benim.
<laughs> Oğlum git lan, git lan.
Aa, ben de ooo beleş elmas buldum.
Ahmet. Oğlum araya mı aldınız? Araya mı aldınız? O benim elmasımdı Ahmet.
<laughs> Beleş elması kopardım.
Köprüyü, köprüyü, köprüyü.
Gel abi, ben üst taraftayım. Şuradan bir cadı alayım. Gel. Bu birini daha buldum ben. Birini daha buldum. Merkeze göndermiyorum abi. Merkeze göndermiyorum. Kaçar sizindir. Ki kaçamadım.
Ben de Malkoç'a dalıyorum şu an. Ben de şu Malkoç'a yeniden dalıyorum.
Kaçamadım. Oo!
Köprüdeyim ben hala.
Elmasa bak, elmasa.
<laughs> Ben hala kaçanları kesiyorum.
Çok iyi. Çok iyi.
Tamam, çok güzel.
Lan Malkoç. Aha seni yine yakaladım lan Malkoç.
Köprüdeyim. Köprüdeyim hadi.
Oğlum sana giriş yok lan buraya Malkoç.
İlk üçteyiz. Üçümüz de iyi kastık, bırakmayın.
Gel buraya Malkoç.
Son 20.
Gel. Sana bu oyunu oynatmayacağım Malkoç.
Hadi bitti. Az kaldı. Çok az kaldı. Güzel.
Malkoç.
Abi son 2 saniye kala yapılır mı be?
Oğlum adamı son 2 saniye kala mahvettik ya.
Oğlum vicdansız mısın? Son 2 saniye kala.
Oğlum adam hiçbir şey alamadı lan.
Yok artık. Kimse kalmamış oyunda bizden başka.
<laughs> Babalar merkezi tuttuk mu herkesi bu şekilde harcadık yani.
Oo. Baba silip süpürmüşüz ya.
Çok güzel. Çok güzel.
Aynen. Oğlum herkesi biz almışız lan. Başka hiç kimse almamış la.
Vallahi elinize sağlık.
Tabii tabii.
Hakikaten elinize sağlık.
Güzel güzel. Yine savaş vadisi.
Savaşçı Vadisi çifte bela. Şu tavuk demeyin bana ya.
Çifte bela. Beyler bakın bu turda dikkat edin. Bu turda ne alırsanız 2 tane veriyor.
Tamam.
Ne geldi la bana? Oo, koldumu aldım baba la.
Abi bende de Colt var.
Koldumu aldım. Çift koltla başladım.
Biz yine tavukla başladık. Çift tavukla başladık.
<laughs> Çift tavuk mu?
Evet.
Baba kolda aldım. Koltuğu ateş ediyor ha.
Güzel. Müco.
Ağaçları maaşları gezemiyorum da küçük canavarlarla idare edeceğiz buralarda.
Evet. Müco biraz iyi başladı. Müco biraz iyi.
Abi ben Greg'ciyim ya her zaman gibi.
Baba ben Grace aldım ya.
Güzel. Güzel.
Ben Barbar'ı da aldım. Tam dövüşçü gideceğim bu tur.
Tamam. Koldumu da aldım.
Ha şimdiden büyük canavarları da almaya başladım. Baba iki tane tavuk kaçıyor la orada.
Abi ben
La gel la buraya tavuklar.
Çok iyi.
Tavuklar.
Çok iyi.
La gel
Greg kötüdür ya.
<laughs> Çok iyi.
la buraya. Sen git bu tarafa. Ha gel buraya gel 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 gel.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Lan oğlum tavuklar gerçekten hızlı kaçıyor la. Neyse adamı tokatladım orada.
Dynamite da aldım bir tane.
Güzel.
Baba ben de öne aldım bir tane.
Köprüden geçtim.
Fusionladım. Hop. Gel bakayım sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel.
Çok çok iyi baba.
Kaçamazsın.
Hemen yeni doğanı keselim.
Kutuyu alma lan. Oğlum kutu gitti lan.
Birini yok ettim.
Kutu gitti lan.
Oğlum siz çok iyi başladınız lan. Ben o kadar da adam öldürmedim.
Baba ben ortayı tokatlıyorum şu an.
Adam öldürmedin de birincisin Müco.
Şimdi koltuğumu yeniden aldım. Şu kenarlar da kasıyor.
Çaktırma.
Biz
Çaktırma abi.
Var ya.
içerilerdeyiz.
Bir de ajitasyon yapıyor var ya.
Aynen aynen. Gel buraya gel. Gel buraya.
El Primo. Ya ben çok kalabalık oldum ama 3.
Şimdi şu sandığımı da alayım.
seviye hiç yok. Bir Primo var herhalde ya.
Baba o çok sıkıntı ha. Sandıkların altını fazlalaşır ha. Dikkat et ona.
He, sıfırlamıyor değil mi üçlü olmadığı için?
Aynen aynen. Üçlü olmadığı için sıfırlamıyor sandıkları.
Evet.
Ben şu an ekibi iyi vurdum. Gel buraya doğramacı. Oğlum bombayı nereye attım lan?
30 altınla açıyorum.
Abi benim kafama geldi o bomba ya.
Lan Müco o sen miydin lan?
<laughs> Vallahi benim kafama geldi.
Dur kanka yanaşma da şuradaki adamı alayım ben. Gel buraya gel.
Ben diğerine daldım. Diğerine daldım. Diğerine daldım abi.
Baba ben orayı aldım.
Vur abi, vur abi.
Güzel.
Vur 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 vur. Bir tanesi daha kaçıyor. Aşağıda çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Kaçamaz abi.
Dördüncüyüm.
Kaçamaz, kaçamaz.
Dördüncüyüm. Parsa girdi aramıza. Parsayı halletmemiz lazım.
Kaçamaz. Abi ben deli gibi onu kovalayacağım. O inat ettim.
Parsayı al Müco. Parsayı al.
Sen kovala ben merkezdeyim.
İnat ettim, inat ettim abi.
O üçüncü Müco. Onu alman lazım Müco.
İnat ettim abi.
Onu alman
Müco onu
Ya bende
lazım.
yık.
sıralama gözükmüyor. Dur lan önce şunu keseyim bir saniye. Keseyim şunu, az kaldı.
Nasıl sıralama gözükmüyor lan sende?
Abi bitti bitti. Demeyeyim abi, bende cadı var. Sıralama gözükmüyor.
Tamam tamam tamam.
Aa, biz merkezi ele geçirdik ya.
Tamam aynen merkezdeyim. Attım bombayı abi. Alıyorum şu an. Alıyorum. Ondan iyi altın gelecek. Elmas gelecek, çok iyi. Tamam aldım onu.
Devam abi. Yana yana adam arıyorum.
Hasan sen de üçüncülüğe geldin kanka şu an.
Güzel güzel.
Aynen.
Güzel, çok iyi. Üçüncüyüz.
Abi merkeze geri geliyorum ben tekrar.
Devam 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 devam.
Güzel güzel.
Şu devi alalım.
Baba merkez korumayı ele aldım ben şu an.
Devi al, devi al, devi al. Tamam, güzel.
Merkeze kimseyi sokmuyorum.
Ya yine girdi bir araya ya.
Geldim.
Dördüncüyüm ben şu an.
Tamam, onu da tokatlarız. Aha o adamı gördüm burada. O adamı gördüm. Daldım şu an. Daldım, girdim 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 girdim.
Tamam güzel, çok güzel. Onu alırsan çok güzel olacak.
Girdim. Oğlum bu adam güçlü.
Tamam.
Kaçıyor kaçıyor. Tamam oğlum seni kovalamayacağım ben ya.
Şu an üçüncüyüm zaten. Bayağı zarar verdin ona.
Ben Müco değilim oğlum. Ben kovalamam seni la. Ben şurada usul usul
<laughs> Abi
<laughs>
alayım.
ben kovalarım. Bana denk gelmesin.
Aynen ben kovalamam baba ben.
Bana denk gelmesin abi, ben kovalarım.
Yakalarsa döver.
Müco bana çok yaklaşma kanka. Orada şey yapmayalım.
Tamam tamam. Al baba. Şu üfürükçünün adı neydi Ahmet ya? Clash of Royale'deydi bu herhalde.
Hangi üfürükçü kanka?
Şu ağzında boru var ya, üfürüyor, bir şeyler atıyor. Küçük. <clears throat>
Bilmiyor o da bilmiyor.
Bilmiyorum kanka
Çıkaramadım mı? Neyse dur, onu sana
<laughs>
valla.
senden sonra göstereyim.
Ben görsem.
Abi bir saniye merkezdeyim ben.
Hep onlardan çıkıyor karşıma ya.
Üfürükçü kimmiş ya? <laughs>
Abi merkez bir saniye, merkez bir saniye, merkez bir saniye.
Büyük büyük.
Patladı merkez. Merkeze gelin abi, merkeze gelin abi.
Baba ben merkezin çevresinde dolanıyorum zaten. Buralardayım yani.
Merkezdeyim. Şu an elmasları dağıtıyor.
Abi canavar kesiyorum, canavar kesiyorum.
O kralımı da aldım. Kralımı da aldım. Çok güçlüyüm şu an.
Şu an elması dağıtıyor.
Çok güçlüyüm.
Tamam.
Hop orta elmasları topluyorum beyler.
Muhtemelen ilk üçü aldık. Başka kimse giremez.
Ya abi yok, kimseye sokmuyorum. Ben gördüğümü dalarım zaten.
Biliyor sen kaçıncısın şu an?
Vallahi abi göremiyorum ki, ben de hala cadı var orada.
Nasıl göremiyorsun ya?
<laughs> Ben de göremiyorum. Dur bir saniye lan, dur şunu kovalıyorum.
Cadı mı var?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Nereye kaçacaksın? Sen nereye kaçacaksın? Abi kovaladım, kovaladım. E ne yapacaksın? Allah'ını seversen dikene giriyor.
Bizim yolumuz çok dikenlidir.
Ya onlar çıkacak ya bana dalacak.
Oğlum ben de şey yapacağım.
Ayağını seven gelmesin.
Dur bakalım bir. Dur bakalım.
Güzel, ben size yetiştim bu arada.
Bak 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 bak, ortada adam var, ortada adam var, ortada adam var. Şu adamı almam lazım.
Tamam, geliyorum oraya doğru. Oraya doğru geliyorum.
Gel lan buraya. Milkshake misin lan sen? Kimsin oğlum?
Arkadayım. Arkandayım, gördüm.
Gel lan buraya. Mickey
Adam.
Tam göbekteyim.
fareymiş lan adam.
Tam göbekteyim şu anda.
Gel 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 gel. Tamam baba onu da tokatladık.
Merkezdeyiz abi.
Tamam, güzel. Elinize sağlık.
Bitirdik.
Oo oğlum sıralamayı bile görmedim ben şu an.
İlk üçte bitirdik abi.
Kaçıncı olduğumu bilmiyorum.
İlk üçte bitirdik.
Oo birinci.
Ahmet birinci 114, Müco ikinci.
Baba elmaslarımız bayağı az ama demek ki bu oyun bayağı yıpratıcı geçmiş yani.
Abi bu çocuğu çalıyoruz.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.